Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İbo'nun arabasına diyeceğim ama inanmayın. İlknur'un arabası. Hala bizim araba tamirden gelmedi.
Hastanede.
Hastanede yatıyormuş. İbo'nun deyimiyle.
Aynen.
Onu öyle kabul etti. Demek ki arabasını evladı gibi görüyor.
Evet.
Değil mi? Arabanı çok seviyordun.
Aynen.
Ben de çok seviyordum da belli etmiyordum. İbo yol kapalı.
Hani?
Hepinize hayırlı sabahlar. Saatlerimiz çok erken.
7'ye 20 var. Çok erken de değil.
Benim için erken. Bakın arkadaşlar. Yine Hamburg'umuz yağmurlu maşallah. Yağmaya devam ediyor. Bereketiyle, nuruyla yağsın inşallah. Ben yine İbrahim Bey'in aynasını kapatmayayım da şöyle.
Çok kötü oldu.
Ay böyle de tutacak.
Ne yapacağız? Neyse deneriz herhalde.
Şuradan dön.
Ya şuradan dönmek çektim de yok ya.
Mekardo'ya gider gibi yap.
Yok canım, ne yolumu uzatıyor?
Olmuyor mu?
Gerek yok, yolumu niye uzatıyor?
Anlamadın ki. Mekardo'ya gider gibi döneceksin, o dönüşü yapıp gel.
Ne gerek var yolumu uzatayım diyor.
Buradan gid.
Oradan da yasak, buradan da yasak.
Ne yapacaksın?
İkisi de yasak. Paraya <laughs> en yakın yerden dön, ikisi de yasak.
Tamam hadi bakalım. Biz nereye gidiyoruz arkadaşlar? Tabii ki <laughs> ömrüm için doktora, hastaneye işte.
Türk bakkalına.
Kan merkezine diyeyim en güzeli. Kan ve idrar tahlili vereceğim. Böyle sabah erkenden İbo işe gitmeden, İbrahim Bey işe gitmeden beni böyle götürüp getiriyor, Allah razı olsun. Ay biz çıktık, yağmur başladı.
Hı. Seni bekleyeyim mi, taksiyle mi geri döneceğim diye düşünüyorum.
Ben para aldım mı?
Ben sana orada paran duruyor dedim.
Heh, tamam, cüzdanım yanımda. Ben çabuk kan veririm ama sen geç kalıyorsun değil mi?
Ben dedim daha erken çıkarız. Sen biraz geç çıkmadın.
İbo ekmek yaptım sizlerin yanlarına, çocukların anca.
Hı, işte
Keşke yapmasaydım, size bıraksaydım, gidip gelirdik de. Kan merkezi de bazen sorun yaratıyor arkadaşlar. Şey diyor hani erken gelme. Onları da anlıyorum. Ben de işte kendi derdimi anlatamıyorum. Kendi derdim ne? İbrahim Bey işe gitmeden ben kanımı verip geleyim. Kan idrar tahlilleri olsun istiyorum. Çünkü ehliyetim yok.
olur.
Çünkü evde çocuklar yok beni götürsün.
Olur. Ehliyetin de olur yani.
Ha, ehliyetim yok diye pişman mıyım? Yok değilim. Çünkü trafiğe çıkamam arkadaşlar. Korkma değil de panikliyorum. Cidden paniklerim. Bir de düz gideceğim. Hiç <laughs> sağ sol.
Hep işte yol şoförü değil mi?
Hiç sağ sol yapmayayım araçla, dümdüz gideyim. Öyle sürerim. Bir ara şeye gittiydik.
Verkehrsübungsplatz aynen.
Verkehrsübungsplatz'a gitmiştik. Yani burada yurt dışında yaşayanlar için söylüyorum. Ehliyet hazırlıkları için, ehliyet alma hazırlıkları için bir alan var.
Devlet aynen.
Boş bir alan.
Devlet bir şey yaptı. Oraya gidip ehliyetsiz araba kullanıyor 16 yaştan sonra.
Aynen, özel bir alan arkadaşlar. Hani böyle araba sürmeye yeni başlarken orada gidip hazırlık yapıyorsun. Deneme sınavları. Kendin ama ailenle gidiyorsun. Yanında öğretmen falan olmuyor.
Kendi aracı.
Kendi aracın, aynen.
Bildiğimiz trafik.
Ama ücretli arkadaşlar. Trafik lambaları, kuralları, her şey var. Bizim çocuklar hepsi gitti yani ehliyete başlamadan önce.
Bildiğimiz trafik ya.
Oraya gittiydim, orada sürdüydüm. Hem de Mercedes sürdüydüm. <laughs> Değil mi? O zaman yeni mi nakilliydim? Bir şey var.
Ondan evvel de vardı.
Evvel miydi? Diyaliz zamanı mıydı?
Sonradan da oldu. Bilmiyorum ki, unuttum ya.
Yani araba sürmüşlüğüm var ama immer geradeaus gideceğim düz
Aynen. İzin yolu falan yaptıydın canım.
diyorsun. İzin yolu yaptık derken arkadaşlar muhabbet muhabbeti açıyor da bilet aldınız mı?
Hayır, sen gidip geldin.
Bizler biletlerimizi aldık. Allah'ım nasip kısmet ederse Türkiye yolcusuyuz. Türkiye'ye gideceğiz ama şimdi ben kapatacağım.
Tamam.
Çünkü kan merkezine geldim. Oradan çıktıktan sonra muhabbetimize devam edelim. Biletleri kaça aldık, ne kadar aldık? Çok para ödedik arkadaşlar. O kadar yani, evet önceden bir iki kere öyle demişliğimiz, hatta daha fazla ödemişliğimiz vardı ama bu sefer cidden çok pahalıydı. Bilet fiyatları aldı yolunu gidiyor. Hayırlısı olsun. Rabbim hepimize, gidenlere inşallah hayırlısıyla izinlerini yapıp gelmek nasip etsin.
Gideriz.
Evet, İbo Bey kendi kendine konuşuyor. Çünkü o kadar park yeri var diyor.
Aynen, önümüzdeki amca.
Ha, sen niye buraya park ettin? Öbür taraflar da boş. Ha böyle sen direkt çıkasın diye.
Hem o hem de adamın cihazı beklesiye kadar.
Şurada çıkış arkadaşlar. Ha, sen park etmiş oluyorsun.
Aynen, bak o hala park ediyor. Biz ettik bunu.
Evet. Şoför İbrahim Bey ise, değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım gidelim.
Söndürdün mü söndürmedin mi bilmiyorum.
İnelim.
Yağmur şarıl şarıl güzel güzel yağıyor. Sen de mi? Nereye? Ha, buradan var mı kapı? Ben mantomun cebini niye bulamıyorum ya? Tövbe estağfurullah.
Ben çok korkuyorum.
Nerelere girdik arkadaşlar?
Cadılar var. Bayağı içi küpe değil mi?
Ben korkarım.
Lan bunlar böyle bak burada yapıyor.
Ha? Ay Allah'ım bizleri darda koyma, karanlıklarda bırakma.
Ne ne mi ne ne?
Dritte Stock. Diyalizi.
Aynen abi.
Geçtiğimiz Keller kısmında İbrahim Bey ne görmüş biliyor musunuz arkadaşlar?
Yaşasın.
Ratte. Büyük
Danke. Bitte.
fare. Sıçan mı deniliyor? Ratte sıçan değil mi?
Lan faresi.
Lağım faresi. Sonra bakarız oradan. Gerçi çok korkuyorum da. Bu beni bırakıp gidiyorum. Vallahi korkuyorum ben. Büyük müydü?
Burada.
Of, Allah'ım. Tamam hadi yürü. Git sen. Kapıyı aç, ben hemen koşayım.
Çok fena konuşuyorsun sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak öbür tarafa da çıkıyor, korkma.
Allah.
Sen çok fena korkuyorsun.
Ben bir daha gelmeyeceğim bu keladan.
Gel.
Ay kafama düşecek diye vallahi korktum.
Orası niye su altında kaldı lan?
Su dolu yerler, evet yürü.
Allah Allah.
Of. Allah'ım ya. Tamam hani kela burası olabilir de. Vallahi korktum. Kan ve idrar tahlili verdik. Şükür. Bakalım inşallah hayırlısıyla neticemi alırım. Bir de orada ablayla tanıştım. Diyalize girip çıkıyor. Buradan selam olsun kendisine. Ben sayfamı söyledim. Abla senin şimdi vaktin çoktur dedim. Beni izle dedim. Kendisini biliyor. Bu sabah kan merkezinde orada kapıda rastlaştık. O diyalize girecekti. Ben de kan verme odasındaydım.
Aynen. Türkü söyleye söyleye girdi. Ben de
Öyle mi?
dua etti işte, neyse ben de dedim Rabbim dert veriyor derman aratmasın, yani dertli verip de derman aratmasın dedim.
He. Amin.
O da öyle bir şarkı söyleye söyleye yana yana girdi içeri ablam.
Ay canım benim. Öpüyorum ablacığım seni. Rabbim tüm hastalarımıza da acil şifalar versin, sabırlar versin.
Yani.
Bir de bir arkadaş vardı, bana yorumlara yazmış. Ben diyaliz adayıyım diye, senin gibi çok şeyler sormak istiyorum diye bir şeyler yazmıştı. Sorabilirsiniz arkadaşlar, diyaliz hakkında bildiklerimi sizinle paylaşırım. Çünkü ben de 13, 10, 13 buçuk yani 13-14 sene diyalize girip çıktım.
O yüzden bildiklerimi sizinle paylaşırım az çok. Elimden geldiği kadar seve seve yaparım. Paylaşırım, yazarım. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Neyse, buradan tekrardan ablama selamlar, sabırlar versin Rabbim. Bilete gelelim. Bileti kaça aldık arkadaşlar? 480. Kişi başı
80 mi 85 mi diye de düşünüyor. İşte yani düz hesap 480.
80-85. Ha, şirketi sorarsanız Türk Hava Yolları değil. Evet, önceden Türk Hava Yolları'nın fiyatı yüksekti. İnanıyorum buna, biliyorum. Çünkü biz de 5 kişilik bir aile olarak önceden söyleyeyim. Türk Hava Yolları ile gittiğimiz zaman 3000 euro ödediğimi biliyorum.
Aynen. Türk Hava Yolları hatta 20 euro mu ne herhalde daha uygundu, bir şey vardı.
Yani şu anki zamanda evet İbo. Türk Hava Yolları'nın fiyatı
Yani gene uygun değiller. Hayır, genelde uygun değiller ona bakarak.
diğer şirketlere bakarak.
Gene o hiçbir uygun değil. Niye kışın bana bilet 80 lira 100 lira veriyor da yaz sezonunda patlatma yapıyorlar 500 lira bir bilet?
Çünkü herkes izine gittiği için.
Fırsatçılık işte, hepsi fırsatçılık. Gene uygun değiller.
Aynen.
Kış ayı da 100 liraya veriyorlar, 80 lira. Yerlerimiz boş diyor. 30 liraya da alıyorsun, 49 liraya.
Doğru.
Yani uygun değiller.
Bana bugün bir yorum geldi. 160 liraya almış bacı.
Ben de onu diyorum. Arkadaş benim buradan Yeni Zelanda'ya uçtu. 4 kişiye adam veriyor 2000 euro. Yeni Zelanda 30 saat uçuşla. Yani.
Bu da mı fırsatçılık?
Hepsi ya, bu fırsatçılık değil, bu uygun.
Yapma.
Arkadaş
Hayır, hayır, bizim aldığımız biletler.
tabii diyorum ya, niye yazın sana diyor 49 euro.
Yapmayın arkadaşlar, bu fırsatı kullanmayın ya.
Ya cidden.
Fırsatçılığa çevirmeyin.
Tatil var Almanya'da bilet pahalı. Tatil var Türkiye'de bilet pahalı.
Bırakın, tatil varsa değerlendirelim, gidelim rahat rahat.
Yani hepsi şey.
Ama yok.
Yaz tatili geliyor, benzin fiyatları yükselir. Yaz tatili bir der düşer.
Evet.
Otellere gidin, otelin günlüğü 100 euro.
Aynen.
Tatil olmadığı zaman otelin günlüğü diyor 19 euro kardeşim.
Doğru.
Araba kiralama. Madem yapmayın bunu.
Aynen. Çok haklısın.
Standart bir fiyatta bırakın, millet hep alsın.
Alsın. Aynen öyle. Öyle yani arkadaşlar, ama yine de hayırlısı olsun. Rabbim inşallah kazasız belasız. Elim çok sallandı. Kusura bakmayın, kamera çok sallanıyor. Girdiğimiz sokak şey taşlı, girişli çıkışlı. Rabbim hayırlı izinler nasip etsin.
Gidiyor.
İneyim mi?
Yok yok.
Ha, araç geliyor. Rabbim hayırlı izinler nasip etsin. Kazasız belasız gidip gelelim.
Dankeschön amca.
İnşallah.
Ya İbo Bey birazcık geç kaldı. Birazcık ama.
Tabii canım, saat 7'yi 10 geçiyor. Bu saatte İbo 10 dakikadan beri çalışıyordu. Yarım saatte yol gidecek şimdi. Oldu saat 8.
Hakkını helal et.
Çıkışı İbo'nun 4.30.
Hakkını helal et.
O nasıl laf?
Hadi bak vallahi onu diyeceğini biliyordum. O nasıl söz?
O nasıl söz?
Ya hakkını helal et diyorum işte.
O nasıl söz? <laughs> Helal olsun.
Etsene. Benden yana da helali hoş olsun. Hadi arkadaşlar evde görüşelim. Eve geldim. Hepsi yatıyor. Direkt odaya geçtim. Sessiz sakince burada duruyorum ama bana da şu an uyku geliyor. Çünkü sabah gördüğünüz saat çok erkendi. Bir de hani o saatte dışarı çıktık. 7'ye geliyordu. 7'ye 20 vardı. Tabii ki o saatten önce kalktım ben. İşte ekmek çantalarını falan yaptım. Şimdi uyku basıyor. İlaçlarım var. İçilecek ilaçlarım. Onları içeyim. Şöyle sepetimde. Bunlar kullandığım ilaçlarım. Arkadaşlar onları almam lazım. Giderken tansiyon ilacımı içtim. Bir de ödem ilacımı içtim. Şimdi vitaminlerim var. Onları alacağım. Ondan sonra ömrümün ilacı geliyor. Saat sabah 10, akşam 10. İlla ki ömrümün ilacını aynı saatte almam gerekiyor. Öyle yani. Gözlerim de kapanıyor. Birkaç ilacımı içeyim. Ondan sonra yatıp dinlenmek istiyorum. Geldiğimden beri burada oturuyorum sessiz sakin. Gelen yorumlara bakıyorum, okuyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun yorumlarınız için. Bir ablam bana mesaj atmış, yorum yazmış. Konu komşu diyorsunuz, hani gidip oturun falan vesaire. Diyor ki komşularım vardiyeli çalışıyor. Vardiyeli çalışanlar var. Hani ben İlknur'dan çocuklardan bahsettim ya, 3 var diye bir yere gidemiyoruz, hani yatıyorlar gibisine. Bu ablam da diyor ki ben de çıkamıyorum Emine kızım. Sana hak veriyorum. Seni anca ben anlarım. Yurt dışında gurbette olanlar anlar. Benim birçok arkadaşım da böyle vardiyeli çalışıyor. O yüzden ha dediğin saatle gidemiyorsun diye bir yorum bırakmış. Ve onun ardından da şey bırakmış yorum olarak. İşte kendi kanın canından değil ki ablan, kardeşin, annen, baban olsun, yeğenin gidip gelesin rahat bir şekilde diye öyle bir yorum bırakmış. Ama buradan ablama selam olsun. Şimdi öyle bir devirdeyiz, öyle bir çağdayız ki yani artık hiç kimse kimseyi tanımıyor, istemiyor.
Yani komşu diyeceğim veya arkadaşların daha iyi diyeceğim, kendi kan bağından yakın olan kişiler, eşinden, dostundan, akrabandan, arkadaşların daha yakın diyeceğim ama artık o arkadaşlık, o komşuluk da kalmadı arkadaşlar. Öyle bir devirde, öyle bir çağda yaşıyoruz ki daha demin dediğim gibi hiç kimse birbirini tanımıyor, görmüyor, görmek istemiyor. Böyle yani herkes kendi kabuğuna çekilmiş bir şeylerle uğraşıyorlar. Ben valla burada kendi kendime konuşuyorum. İçeriden duyanlar diyecek gelin kafayı yedi. Annem ne konuşuyor diye. Abi kardeş abla meselesine gelince de artık eski abiler, ablalar, kardeşler de yok. Yok arkadaşlar. Artık ne? Seni bulsalar bir kaşık suda boğarlar. Annen baban hayattaysa senin sırtın yere gelmez. Tabii ki her anne baba için de geçerli değil bu. Her evlat sahibi olan, her doğuran anne, anne baba değil bence. Her anneler için geçerli değil. Yani genelleme, yani ortam misali söylüyorum. Ama dediğim gibi annem baban hayattaysa iyisin, hoşsun. Yurt dışında yaşayanlar için de rahatça izine gidebilirsin. Annen de baban da kalabilirsin. Yiyip içebilirsin, dertlenebilirsin, dertleşebilirsin. Ama diğer taraftan kan bağıymış, kardeşmiş, abiymiş, ablaymış, akrabaymış, eşmiş, dostmuş, amca, dayı, yenge, yeğen, herkes evinde sağ olsun. Fazla ileri gidip konuşmak istemiyorum. Herkes evinde sağ olsun. Hiç kimseden kimseye fayda yok. Şu tırnağın var mı? Kaşınırsın. Kimseden kimseye fayda yok arkadaşlar. Eski saygı, sevgi bitti artık. Saygı vardı. Önceden saygı vardı, korku vardı, edep vardı, terbiye vardı. Yani korku derken yanlış anlamayın. Tabii ki hiç kimse kimseden korkmuyor. Bir tek Allah'tan korkuyoruz. Ama korku derken saygı vardı. Aa, büyüğüm geldi, ayağa kalkayım, dur yer vereyim. Ay veya çocuklar için söyleyeyim, evlatlar için. Aa, geç kaldım eve, ben bu saatte eve gitmem lazımdı, gerekiyordu gibi. Ama şimdi artık o yok. Herkes kendi kafasına takılıyor. O yüzden saygı, sevgi bitti. Her şey gitti. İlk başta benim için en önemli olan saygı. Saygı, utanma, edep, adap varsa hepsi gelir. Ama eğer ki sen utanmanı yediysen, utanmıyorsan hepsi bitti arkadaşlar. Şu Alnın açıldı demektir. Yani ben öyle biliyorum. Belki de birazcık yanlış düşünüyorum. Belki biraz geri düşünüyorum ama benim düşüncem bu. Böyle arkadaşlar. Ne demek istediğimi anladınız sizler. Böyle. Evet. İçeriden salonun oturma odasının kapısı açılıp kapandı. Çok mu bağırdım konuşurken? Neyse hadi ben kapatayım. Bugün çok muhabbet ettik. Kusura bakmayın. Bu videom da böyle olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoların devamı için bana destek olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşın arkadaşlar. Sosyal medyalarınızda. Yani WhatsApp gruplarında. Kız ne diyeceğimi unuttum. Vallahi sabah sabah uyku da akıyor gözlerimden. Neyse siz işinizi biliyorsunuz. Paylaşın. Ben de videolarımı yapmaya devam edeyim. Yorum yazmayı unutmayın. Beğenileri unutmayın. Bir de ücretsiz bir şekilde abone olun arkadaşlar. Kapı açıldı sandım. Neyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de şurada hemen uyumayacağım. Şöyle ilaçlarımı ayarlayayım. Bakayım bitenleri toparlayayım. Şöyle kaplarını atayım. Bitenler de var tabii ki. Şöyle bunları temizleyeyim ama gerçi uykum da var. Hadi bak ben videoyu kapattım ama hala da devam ediyorum. Sanki konuşmayı çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.